Gidiyor?
Çok güzel gidiyor hocam.
Yetişiyor mu?
Yetişiyor.
Arda?
Dakikalardayız.
Hocam çok keyifli.
Hadi harika. Pınar, ne yaptın? Kenara çekilmişsin. Bitti mi? Oo, Pınar bitirmiş. Evet, Emir'deyiz.
Aynı şekilde hocam, çok keyifli. Yetişmek
Enes?
Her şey çok iyi gidiyor hocam.
Oo, süper. Gruplar hazır. Başak? Harika. <laughs> Bir dakika, Bekir ne yapıyor ha?
Çok heyecanlıyım.
Ciddi misin? <laughs> Evet.
Yetişmesi lazım.
Yetişecek, yetişecek. <laughs> Orada Muhsinlerin grup. Rüfeyde. Nasıl? <laughs> Nasıl?
Çok mutluyuz hocam.
Aa, iyi gidiyor herhalde, değil mi?
Çok iyi gidiyor.
Harika. <laughs> Muhsin?
Hocam aşırı gerginim ben.
Gergin misin? Aa, Muhsin'e bir şey söyleyin. Gergin mi? Yetişiyor ama çok güzel.
Gerilme.
Az kaldı.
Evet. Filiz?
Hocam her şey yolunda.
Harika, harika. Gökçen?
Her şey iyi hocam.
Çok güzel. Yasin, sen ne yaptın?
Çok güzel gidiyor hocam. Teşekkür ederiz her şey için.
Aa, tamam canım. Şöyle bakayım. <laughs> Evet Fatma, nasılsın?
Çok güzel gidiyor hocam.
Neydi sizin grubun adı? Sinapsiz miydi?
Sinaps takımı.
Aa, harika, harika. Evet, dur.
Sinaps takımı hazır hocam.
Hazır mı? Wow.
Eğleniyoruz.
<laughs> Çok iyi ve Şahin de.
Güzel gidiyor.
Harika. Hepiniz şöyle bir bakın. Tamam. <laughs>